Bu kara para restleşmesine gidelim. Son olarak Oğuz Kağan Salıcı da katıldı bu karşılıklı restleşmeye. Bakın kimler neler söyledi.
Birileri kıta kıta geziyor. Amerika olmadı, İngiltere. İngiltere olmadı, Almanya. Sanırsınız ki ülkenin ve milletin hayrına bir iş yapacak. Dönüşte bakıyoruz, yediği hamburgerden başka anlatacak hiçbir şeyi yok.
Türkiye'den kara parasını kaçıran bazı sözüm ona aileler ama gerçekte çeteler gayrimenkullerini tek tek bu semte dizdiler. Bakın ey çeteler, kaçmayı düşündüğünüz sokaktayım şu an. Hazinemizin bir kuruşunu dahi yanınıza bırakırsam namerdim.
Kılıçdaroğlu Londra'dan, Chelsea sokaklarından, Cumhurbaşkanı Erdoğan Gaziantep'ten ses yükseltti. C H P lideri Türkiye uyuşturucu merkezi haline geldi. Uyuşturucu baronları Türkiye'de kara para aklıyor sözlerinden sonra kaçmayı düşündüğünüz yerdeyim diyerek seslendi. Uyuşturucu ile ilgili iddiaları sonrası sansür yasasında yer alan yanıltıcı bilgiyi alenen yayma suçlamasıyla yapılan suç duyurusu için de hodri meydan dedi.
Yargıda bunların hesabını soracağız.
Keşke mahkeme açılsa da ve gel mahkemede ifade ver deseler. Bütün baronların isimlerini tek tek sayacağım. Adam Güney Amerika'dan uyuşturucu taşıyor. Mersin limanına geliyor. Mersin limanından pazarlanıyor. Kim tutuklu? Kim gözaltına alındı?
Her iş Türkiye'yi uluslararası alanda köşeye sıkıştırmak isteyenlere malzeme verme amacı taşıyor. Yoksa aklı başında kim kendi devletini uyuşturucu gibi bir illetle aynı cümlede zikreder?
Uyuşturucu baronlarıyla benim hiç fotoğrafımı gördünüz mü? Hayır, göremezsiniz. Ama Erdoğan'ın da fotoğrafı var. Fotoroman Süleyman'ın da fotoğrafları var. Bir uyuşturucu baronuyla nasıl olur da siyasetçi kol kola gezer?
Çetelerin mücadele ettiği, birbirleriyle kavga ettiği, birbirleri vurduğu bir hale getiren Cumhuriyet Halk Partisi. Bizzat sizin iktidarınız. Bizzat Süleyman Soylu'nun İçişleri baktığı, İçişleri Bakanlığı yaptığı dönem.
Kırmızı dosya göstereceğim. Bu bir FETÖ roman ama bu gerçek bir FETÖ roman.
Türkiye'de baronlara yer yok, mafyaya yer yok, çetelere yer yok. Orada fotoromanlara da yer yok.
Kılıçdaroğlu İçişleri Bakanı Soylu'nun FETÖ roman sözlerine gönderme yaparken Cumhurbaşkanı Erdoğan ise C H P liderinin Amerika Birleşik Devletleri sonrası İngiltere ziyaretini hedef aldı.
Gençler, sözüm var size. Temiz parayı size getireceğim. Görüştüklerim arasında tefeci yok, borç yok. Hepsi yatırımcı. Hele hele uyuşturucu baronları hiç yok.
Temiz para arıyormuş ama gittiği yer tüm dünyanın iliğini kemiğini sömürenlerin kapısı. Ne alacakmış oradan? Para. Ya sen ne yapıyorsun? Nerelere gittiğinin farkında mısın?
Bu fon kuruluşları bütün uluslararası kuruluşlar tarafından akredite edilen, güven duyulan, güvenle gelip yatırım yapabilecekleri bir e, iklimi e, arayan e, kuruluşlar.
Biliyorsunuz dünyanın her yerinde muhalefet iktidarı eleştirir. Ama biz de iktidar muhalefeti eleştiriyor sıklıkla. Muhalefeti suçluyor.
Şunu şöyle yaparsanız iyi olur, böyle yapmazsanız kötü olur diyor. Velhasıl iktidar muhalefete bir rota vermeye çalışıyor. Yani majestelerinin muhalefeti olun, biz de size dokunmayalım. Yok öyle yapma.
Kılıçdaroğlu'nun Türkiye'ye yatırım için yurt dışı seyahatleri, kara para uyuşturucu iddiaları, Cumhurbaşkanı'nın yanıtı. Siyaset tartışırken C H P, uyuşturucunun Türkiye'ye nasıl ve kimler tarafından getirildiği, hangi siyasilerin sorumluluğu olduğu incelensin diyerek meclise araştırma önergesi de verdi. Ana muhalefetin gündemi uyuşturucu. Genel Başkan Yardımcısı Oğuz Kağan Salıcı da C H P'yi eleştiren Erdoğan'a eski mahallesi üzerinden seslendi.
Bir zamanlar Keçiören'de oturan sen, artık sarayda yaşayan sen, saraydan bakınca Keçiören'in sokakları görünmüyor. Saraydan bakınca Keçiören'de okulların önünde satılan uyuşturucu görünmüyor Sayın Erdoğan.